Abla.
Korkma, ben yanındayım.
Annem nerede?
Anne abi alıp gelecek. Sonra hep beraber gideceğiz buradan, tamam mı?
Hı. Çişim geldi.
Çişim mi geldi? Nerede ki tuvalet? Gel. Bakar mısınız? Kimse yok mu? Herkes nereye gitti ya?
Abla çişim.
Bakar mısınız?
Abla hadi.
Tamam, tamam.
Çok geldi.
Hayırdır?
Ne oluyor, ne bağırayım?
Tuvalet nerede?
Hmm, bilmem. Bir düşüneyim.
Hasta mısın sen ya? Söylesene, çocuk altına yapacak.
Hmm. O zaman şöyle yapalım. Siz şu kapıdan şöyle çıkın. Bakın sokağa münasip bir yer bulursanız oraya çövdürün.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Ne münasebet ya? Siz avluda oturduğunuza şükredin. Babam görse var ya hepimizi kıt kıt keser. Daha da mı kesmesin? Anam, işedi bu çocuk. Ya biz avlu gül sularıyla temizlik, işemek nedir ya?
Tamam ablacığım. Tamam ağlama, tamam. Ya sen nasıl bir insansın ya? Ya küçücük çocuğu üzmekten zevk mi alıyorsun?
Ne diyorsun sen be? Arsız. Ananız size hiç terbiye vermedi mi?
Bana bak, sakın anneme laf etme. Sen kendine bak önce be.
Bana bak. Seni var ya gebertirim.
Ne oluyor burada Kadriye?
Hala. Ya bunlarda hiç utanma arlanma yok. Ya bu çocuk avlunun ortasında işedi.
Ne diyorsun sen ya? Ya alt tarafı insan gibi bir tuvaleti sordum. Sokağa şet dedi.
Hala söyler misin? Ben bu yad yabanı insanları evin içine nasıl alayım? Babam görse bana kızacak.
Ebe Kadriye, ebe Kadriye. Kaş yapayım derken çıkarmadık, göz bırakmayın kızım. Korkma oğlum, korkma. Olur böyle kazalar. Gel sen benden. Kızım, sen de temiz öteberi getir çocuğa.
Ama bizim valizlerimiz yanımızda değil ki. Başak ablada kaldı.
Beyhan, İhsan'ı ara da bunların valizlerini buraya getirsinler. Sen de komşudan çocuk için birkaç öteberi al. Sen de Beyhan'dan temiz havluları al gel.
Korkma Seyit Ali. Ben buradayken kimse sana bir şey edemez. Hadi biz şimdi üstümüzü çıkaralım da seni paklayayım. Bak hele. Sen ar mı belledin soyunmaya? Ya ben senin büyük halanım. Hiç utanılır mı? Ay bu gözler, bu burun. Tıpkı ananın küçüklüğü. Bileyim mi? Anan da sana çok benziydi ufakken. Tıpkı senin gibiydi.
Anneme mi benziyorum ben?
He ya, çok benziyin hem de. O da senin gibi çok tatlıydı. Ben ona sarılırdım böyle. Mis gibi kokar, gül kokar. Hadi bakalım çıkaralım şimdi. Hadi. Ama söğüt dalı gibi inceymişim. Ben sana ellerimle bir katmer yapayım da yi. Değil mi? Sen seveyim mi katmer?
Ben yıkarım, siz zahmet etmeyin.
İyi, yıka çocuğu sonra bana getir.
Gel Ali.
Beyhan abla. Bak gerekirse şöyle bir su daha yap. Hadi bir su daha. Tam şuraya, tam şuralara çamaşır suyu dök. Bak tam şuraya, tam şuralara çamaşır suyu dök. Lütfen güzelce koksun. Baba, dükkana mı gideyim?
Ha.
Ha. E, ben sana daha kahve yapacaktım.
Yok istemem. Ben kolay gelsin.
Sağ ol beyim.
Hayırlı işlerin olsun baba. Ya ben bunların hiçbirine yaranamayayım ki. Sanki olana bir tane sebep benim. Beyhan abla, şu işin bitince bana benim şu otlardan biraz kaynatsana. Vallahi midem buruldu.
Tamam gelin hanım.
Beyhan abla lütfen bak güzelce yap şunu. Bak biraz daha çamaşır suyu dök.